Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 8. sınıf LGS öğrencilerimizle birlikte 4. ünitemizin önemli konularından olan sağlık alanındaki gelişmeleri detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Birazdan ders ekranına geçeceğim. Ekranda göreceğiniz ders notlarının PDF hali açıklama kısmında var. Oradan alıp sizler de not tutarak benimle birlikte takip edebilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, videolar geldikçe kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi sözü uzatmayalım ve dersimize başlayalım. Ders notlarını hazırlayan Şeyhmus Yüce hocama çok teşekkür ederim. Hocamın sitesinin linki açıklama kısmında var. Sağlık alanına bakıyoruz arkadaşlar. Kısa bir konu. Öncelikle onu söyleyebilirim. Burada ilk olarak bir alt başlık olarak Hıfzı Sıhha Müessesesini görüyoruz. Müessese kurum demek. Söylenmesi ve yazılması gerçekten çok zor biliyorum. Ama ben size bu Hıfzı Sıhha ile ilgili bir ipucu vereceğim. Arkadaşlar bakın burada sıhha yazıyor. Siz sıhhat kelimesini duymuşsunuzdur. Hani sıhhat, sağlık demek. Dolayısıyla bu kurumun sağlıkla ilgili bir şey olduğunu anlayabilirsiniz. Ben bu sıhhati sileyim. Sıhhat yerine sağlık yazayım. Bunun sağlık olduğunu çok rahatlıkla zaten ne yapacaksınız? Aklınızın ucuna getireceksiniz. Hıfzı sıhha demek aslında ne demek onu da yazıyorum. Halk sağlığı demektir sevgili arkadaşlar. 1928'de o dönemin önemli isimlerinden Refik Saydam tarafından kurulan bir kurumdan bahsediyoruz. O yıllara kadar biz arkadaşlar aşı ve serumu dışarıdan satın alıyorduk. Bu kurumun amacı aşıyı ve serumu kendimizin üretmesi. Dolayısıyla Hıfzı Sıhha'nın amacı halkın sağlığını korumak ve geliştirmektir. Yani kısaca devlet halkının sağlığını düşünerek bu kurumu açıyor. Ve şunu da belirtelim. Şuradaki günümüzde bölümü çok da önemli değil. Şuraya iniyorum. Hıfzı Sıhha sayesinde 1932'ye geldiğimizde artık kendimiz ülke ihtiyacını karşılayacak serumu üretebiliyoruz. 1934'e geldiğimizde çiçek aşısı üretiminde dışarıdan satın almadan kendi çiçek aşılarımızı üretiyoruz. 1937'ye geldiğimizde de devletimiz bu kurum aracılığıyla kuduz serumunu dışarıdan almadan kendi ihtiyaçlarımızla üretebiliyoruz. Yani dışa bağımlılığı azaltan, sağlık alanında kendi üretimimizi yapan bir kurumdan bahsettik. Dolayısıyla devlet burada halkının sağlığını düşündüğü için hangi ilkesini uygulamıştır? Halkçılık ilkesini uygulamıştır. Peki sadece Hıfzı Sıhha mı açıldı? Tabii ki hayır arkadaşlar. Sağlık alanında milli mücadelemiz devam ederken 1920 yılında Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı kuruldu ki bugünkü Sağlık Bakanlığı dediğimiz kurum bu kurumdur.
1923'e geldiğimizde Behçet Uz İzmir'de Veremle Mücadele Cemiyeti'ni kuruyor ki veremin bir tehlikeli hastalık olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. O yıllarda verem çok can yakan bir hastalıkmış. İnsanların birçoğunun ölümüne sebep oluyor. Yakalanan insanlar maalesef ölüyorlarmış. Dolayısıyla İzmir'de Veremle Mücadele Cemiyeti kurulmuş. 1924'e geldiğimizde İstanbul'da verem hastalarının yattığı bir hastane kuruluyor arkadaşlar. Sanatoryum. Dikkat edin, sakın adına bakıp sanatla ilgili olduğunu düşünmeyin. Sanatoryum deyip yayın evi soruları sizi düşürmeye, sanata düşürmeye çalışabilir. Sanatoryum sağlık alanındaki bir hastanedir. Yine 1925'te İzmir'de veremle mücadele için ilk dispanser kurulmuştur. Dispanseri de aklınıza şöyle getirebilirsiniz. Bu hastane demiştik sanatoryuma. Buna da isterseniz şey diyelim, daha küçük olanları, hani böyle ayakta tedavi yapılan, gitmişsinizdir sağlık ocağı deriz ya, ya da aile sağlığı merkezleri gibi. Orası gibi düşünebilirsiniz. 1927'de İstanbul'da Veremle Mücadele Cemiyeti kuruldu. Yine 1930'a geldiğimizde Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu çıkarılıyor ve veremli hastaları ihbar etmek, hastalığın bulaşmasının önüne geçirmek için tedbirler alınıyor. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam ne kadar acımasız bir kanun. Şöyle ki o yıllarda verem olan hastalığını saklarmış arkadaşlar. Çünkü verem olanı sanatoryuma yatırdıkları için sanatoryumda adeta hapishane gibi bir yermiş. Hatta Google açın, yazın Heybeliada Sanatoryumu diye, karşınıza bir adanın içinde hapishane gibi bir hastane çıkacaktır. Dolayısıyla insanlar oralara yatmamak için de hasta olduğunu kimseye söylemiyor. Devlet böyle bir kanunla bu durumu önlemeye çalışıyor. Ve Behçet hastalığı denilen hastalığı da ilk defa bir Türk doktor olan Hulusi Behçet tanımlamıştır. Dünya tıp tarihine bu bilgiyi kazandırmıştır. Sanatoryum ve dispanser kavramlarını buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Uzun süreli tedavi gerektiren hastalıklarda yatışlı, yani yataklı hastanedir. Dispanser ise ayakta tedavisi yapılabilecek hafif düzeyli tedavi kuruluşudur diyebiliriz. Kısaca buradan yorum olarak şunu çıkarabiliriz. Devlet halkın, toplumun sağlığını düşündüğü için halkçılık ilkesine göre hareket etmiştir diyebiliriz. Şimdi aklınıza şu soru geliyor olabilir. Hocam siz hıfzı sıhhayı anlattınız. Sağlıkla ilgili önemli çalışmalarda oradaki bölümlerden bir şeyler anlattınız ama bizim bunları ezberlememiz gerekiyor mu? Hiçbir konunun içinde ezber yapmanıza gerek yok sevgili arkadaşlar. Buradan tutup da LGS'de bakanlığımız size şunu sormaz. İşte İzmir Veremle Mücadele Cemiyeti'ni kim kurmuştur? Böyle bir soru gelmez. Ama cümlenin içinde Veremle Mücadele Cemiyeti der. Senin burada sağlık alanında yapılan bir çalışma olduğunu biliyor olman lazım. Yorumlayabilmen lazım. Çünkü verem tıp alanındadır, sağlıktır. Bu kadar dersin. Bunun dışında ezbere kesinlikle gerek yok.
Bana sakın şunu da sormayın. Hocam yayın evleri böyle soruyorlar falan. Yayın evleri hazırlamayacak sorularınızı. LGS'yi MEB hazırlayacak. Dolayısıyla siz MEB tarzına göre adapte olmalısınız. Geldim Türk Kızılay'ı başlığına arkadaşlar. Son olarak bu başlığı da işleyip bitiriyoruz. Osmanlı döneminde savaş zamanında yaralanan ya da hastalanan askerlere yardım etmek için kurulan bir cemiyetten bahsediyoruz. 1868'de kurulduğundaki adı Osmanlı Yaralı ve Hasta Askerlere Yardım Cemiyeti'ydi. Daha sonra bu cemiyet 1923'te devletimiz kurulunca Hilal-i Ahmer oldu. Hilal-i Ahmer, Ahmer kırmızı demek. Hilal aklınıza geliyordur Kızılay'ın logosu. Ters bir kırmızı hilal var, oradan gelsin. Sonra 1935'te bu cemiyetin adı Türkiye Kızılay Cemiyeti oldu. 1947'de Türkiye Kızılay Derneği oldu ve bu derneğe ismini veren kişi ise Mustafa Kemal Atatürk'tür sevgili arkadaşlar. Kızılay'ın ne iş yaptığını hepiniz biliyorsunuz. Öncelikle kan toplamak gibi bir görevi vardır. Yine doğal afetlerde, her türlü afette insan ayrımı yapmadan yardıma koşan kuruluştur. Evet arkadaşlar, bu şekilde sağlık alanındaki çalışmaları da tamamlıyoruz. Büyük ekranıma geçebilirim ve kapanışımızı yapabiliriz. Dediğim gibi konu kısa sürdü. 7 dakikada tamamladık. Artık ünitenin sonuna geldik gibi düşünebilirsiniz. Son 1-2 başlık kaldı. Onları da özetleyeceğiz. Sonra 5. üniteye geçeceğiz. Hiç merak etmeyin. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.